Abi bir dakika abi.
Haydi görüşürüz. Tamam. Açalım, devam edelim. Şöyle açalım yolu. Düz duralım.
Evet. Böyle bir konu oluşturalım Ahmet Bey.
Düz duralım arkadaşlar. Biraz daha şöyle.
Arkadaşlar
Bir tanesi.
Biraz şöyle geri gidebilir miyiz arkadaşlar?
Saygıdeğer konuklarımız, açılış törenimize Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Sayın Faruk Çelik ve beraberindeki heyet gelmiş bulunuyor. Sayın Bakanımıza ve değerli konuklarımıza alkışlarımızla hoş geldiniz diyoruz.
Saygıdeğer konuklarımız, açılış törenimizi Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Sayın Faruk Çelik ve beraberindeki heyet gelmiş bulunuyor. Sayın Bakanımıza ve değerli konuklarımıza alkışlarımızla hoş geldiniz diyoruz.
Bu tarafa da alabilir miyiz? Sayın Bakanım, bu Bakanım.
Yerel ve ulusal medyamızın değerli yönetici ve temsilcileri, sevgili muhtarlarımız, saygıdeğer konuklarımız, sevgili İznikliler. Bursa'da ve İznik'te olmak üzere Türkiye Cumhuriyeti Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımız tarafından İznik ilçemize kazandırılan Sosyal Güvenlik Kurumu Hizmet Binamızın açılış törenine göstermiş olduğunuz ilgiye teşekkür ederim.
Sayın Bakanım, saygıdeğer konuklarımız, törenimizin açılış konuşmaları öncesinde Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizi saygı ve şükranla anıyor. Sizleri Bursa Mehteran takımı eşliğinde İstiklal Marşımızı hep beraber okumaya davet ediyorum. Buyurun.
Çok değerli siyasi parti temsilcilerim, kamu kurumlarımızın ve sivil toplum kuruluşlarımızın saygıdeğer yöneticileri, kıymetli basın
Sayın Bakanım, değerli milletvekillerimiz, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun değerli başkanı, belediye başkanlarımız, sevgili İznikliler. Bursa'mızın en güzel ilçelerinden biri olan, adeta açık hava müzesi konumunda olan İznik ilçemizde Sosyal Güvenlik Hizmet binamızı açıyoruz. Hepiniz açılışımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sayın Bakanım, Bursa ilimizde bugün SSK'lı Bağkurlu Emekli Sandığı'na bağlı yaklaşık 790 bin çalışanımız var. Yaklaşık 444 bin emekli veya dul ve yetim maaşı alan vatandaşımız var. Orana baktığımızda nüfusun yaklaşık %99.38'i bir şekilde Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan hizmet almakta. Onun için vatandaşımızın en çok gidip geldiği, en çok irtibatın olduğu kurumlardan biri olan sosyal güvenlik hizmetleriyle ilgili hizmeti vatandaşın ayağına getirmek önemli. Onun için bugün İznik'te açmış olduğumuz sosyal güvenlik hizmet binamız, İznikli vatandaşlarımızın artık 4A, 4B ile ilgili bütün işlemlerini, sağlıkla ilgili bütün işlemlerini yapabilecekleri bir hizmet noktası alacak.
Hizmetin vatandaşın ayağına gelmesi hem vatandaşımızın memnuniyetini hem de vatandaşımızın devlete olan güvenini artıracaktır. Onun için şu anda Bursa ilimizde 14 ayrı noktada bugün İznik'te açmış olduğumuz gibi son derece modern, çağdaş, vatandaşımızın gittiğinde güler yüzle karşılandığı hizmet noktalarımız var. Vatandaşlarımız bu hizmet noktalarımıza gittiklerinde onları güler yüzle karşılayan, işlerini en kısa sürede bitirmek için çaba sarf eden görevlerimiz var. Onun için ben bugün İznik'te açmış olduğumuz bu hizmet noktasını önemsiyorum. Bu binanın yapımında, açılmasında emeği olan tabii ki başta Urfa milletvekili olsa da Bursalı olarak gördüğümüz, kabul ettiğimiz Sayın Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Faruk Çelik Bey'e İznikliler, Bursalılar adına şükranlarımı ifade ediyorum. Kurum başkanımızı, il müdürlüğümüzde çalışan arkadaşlarımızı, müteahhit firmamızı, emeği geçen herkesi kutluyor. Hizmet noktamızın vatandaşımızın memnuniyetinin artmasına vesile olması dileğiyle hepinize sevgi saygı sunuyorum.
Sayın Valim, çok değerli milletvekili arkadaşlarım, belediye başkanlarımız, siyasi partilerin çok değerli temsilcileri, kamu kurumlarımızın çok değerli yöneticileri, sevgili İznikliler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. İznik Sosyal Güvenlik Merkez Müdürlüğümüzün açılışı vesilesiyle İznik'teyiz, beraberiz. Bu beraberlikten duyduğum memnuniyeti ifade ediyor ve hizmet binamızın öncelikle İznikli kardeşlerimize hayırlı olmasını Allah'tan temenni ediyorum. Çok değerli İznikliler, bildiğiniz gibi Sosyal Güvenlik Kurumu doğumdan ölüme, hatta ölüm ötesinde hak sahiplerini de ilgilendiren çok önemli bir kurum. Dolayısıyla bu kapının hem insanımıza yakın olması hem bu hizmet kapısının açık olması son derece önemli.
5 yıl önce Türkiye sosyal güvenlik alanında son derece önemli bir reform gerçekleştirdi. Aylarca süren, günlerce süren, bizzat da benim de başında olduğum bu reformun gerçekleşmesinde çok kesimlerin katkısı var. Türkiye'nin bu reforma ihtiyacı vardı. Çünkü siyasetçiler, politikacılar seçim dönemlerinde 3 oy daha fazla alabilmek için en çok uğraştıkları, en çok ilgilendikleri alan sosyal güvenlik alanıydı. Yani siz bir vatandaşa 60 yaşında emekli olacakken ey vatandaş seni 38-40 yaşında emekli yapacağım derseniz tabii ki bu popülist yaklaşımlar geçici olarak mevsimlik, seçimlik size çok şey kazandırır ama ülkeye ne kazandırır ne kaybettirir, bunu da hesabını yapmanız gerekiyor. Bu hesaplar ne yazık ki yapılmadı ve 2008 yılında köklü bir reform yapmayla karşı karşıya kaldık. İyi ki bu reformu yaptık. Çünkü artık sosyal güvenlik hizmetlerini sürdürmek mümkün değil idi. İş tıkanmış kalmış idi. Hastanelerde öyleydi, eczanelerde öyleydi. Emeklilikte 8 ay, 1 yıl, 2 yıl bekleme durumundaydınız. Dolayısıyla bir açmazla karşı karşıyaydı. İşte bu reform sonrasında her yıl işlerimiz biraz daha iyi gitmeye başladı. Çok şükür şimdi mali açıdan bakıyoruz, hizmet açısından bakıyoruz, olayların olumlu seyrettiğini görüyoruz. Bakınız bir rakam vermek istiyorum. Prim gelirlerimiz, yani sizlerin ödediği prim gelirlerimiz 7 ay içerisinde beklediğimiz primler 62 katrilyon olacaktı. 2013'ün ilk 7 ayında Sosyal Güvenlik Kurumu 62 katrilyon prim tahsil edecekti. Bütçede böyle öngörmüş idik. Ama çok şükür bu 62 değil 66.2 katrilyon olarak gerçekleşti. 4 katrilyon üzerinde 7 ay içerisinde bir fazla vermiş durumdayız. Genel gelir ve giderlerimiz açısından ise 7 ay içerisinde 6,5 katrilyonluk bir fazlamızın olduğunu burada belirtmek istiyorum. Bunların tümü reformun kazanımları olarak çok rahat bir şekilde ifade edebilirim. Reformla biz yalnız bunu kazanmadık. Reformla başka birçok hususlarda da kazanımlarımız oldu. Bunlardan bir tanesi vatandaşlar arasındaki ayrım gayrım işleri kalktı.
Vatandaş, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. 76 milyon bu ülkenin şanlı bayrağının altında. Ama ne yazık ki sosyal güvenlik açısından işçiyseniz ayrı muamele, esnafsanız ayrı muamele, memursanız, kamu çalışanıysanız ayrı muamele görüyordunuz. Bunları da bu reform ortadan kaldırdı. Dedik ki işçi de, memur da, diğer vatandaşlarımız da, esnafımız da bir ay sigortalı oldu mu hastaneye gidebilecek. Eski sistemde nasıldı? Esnafsanız 8 ay prim yatıracaksınız. 8 ay 240 gün prim yatırmadan esnafımızın hastaneye gitmesi mümkün değildi. İşçiyseniz 30-90 gün prim yatırmanız gerekiyor ki sağlıktan yararlanabilirsiniz. Hele işçi olarak eşinizi, çocuğunuzu götüreceksiniz, 120 gün prim yatırmanız gerekiyor idi. Tüm bu eşitsizlikleri kaldırdık. Sayın Başbakanımızın talimatıyla 3 aylık bir çalışmayla hepsini çöpe attık. Eski Türkiye'yi geride bıraktık Allah'a şükür. Sayın Başkanımız, Sayın Valim söylediler. Genel sağlık sigortası, bütün vatandaşlarımız şu anda genel sağlık sigortası kapsamının altındadırlar. Hiç kimse benim hastam var, yolda kaldı, bayırda kaldı, çamurda kaldı diye böyle bir şey söz konusu değil. Bütün vatandaşlarımız sosyal güvenlik kapsamı altında, genel sağlık sigortası şemsiye altında bulunmaktadırlar. Hastaneler çok şükür cefa kapısı olmaktan çıktı. Hastaneler çok şükür şifa kapısı haline gelmiş bulunuyor değerli kardeşlerim. Şimdi bu kadar hizmetler yapılıyor. Şimdi ben Bilecik'te açılışlar yaptım, Bilecik'ten geliyorum. Demiryolu inşallah Bursa'ya da geliyor. İstanbul demiryolu bitiyor, hızlı tren. Otoyollar bitiyor. Altyapı hizmetleri yoğun bir şekilde devam ediyor. Ama bunlar bir yerde değil, bir ilde değil, bütün illerde, 81 ilde devam ediyor. Adeta Türkiye şaha kalkmış gibi eşitlik ve adalet anlayışı içerisinde eskiden olduğu gibi 5-6 ilde bir kalkınma ve bütün nüfusun, bütün Türkiye'nin oraya doluştuğu bir Türkiye değil. 81 ilde bir kalkınma anlayışıyla Türkiye hızlı bir şekilde yoluna devam ediyor. Şimdi tüm bu kalkınma hamleleri, tüm bu yatırımlar hangi dönemde oluyor? Özellikle sosyal alanla ilgili yatırımlara bakıyorsunuz. Dünyada sosyal devlet olma özelliği çatırdayan ülkeler karşımıza dururken Türkiye sosyal devlet olma imkanlarını daha da genişletiyor, daha da güçlendiriyor.
Şu anda yanı başımıza bakınız. Yunanistan'da yaşananlar, İspanya'da yaşananlar, İtalya'da yaşananlar, Avrupa Birliği'nin çeşitli ülkelerinde yaşananlar. Ben gelişmiş ülkeleri size söylüyorum. Zaten gelişmekte olan ve geri kalmış 3. dünya ülkeleriyle Türkiye'nin mukayesesi söz konusu değil. Oralarda maaşlar dondurulmuş, emekli maaşları aşağı çekiliyor, sosyal haklar geri alınıyor. Ama çok şükür Türkiye bütün bu krizlerle mücadele ederken vatandaşımıza sosyal devlet imkanlarının hiçbirisini kısmamıştır. Allah'ın izniyle de kısmayacaktır. Neden? Çünkü Türkiye'de hem siyasette, hem ekonomide, hem istikrar var, hem de güven var. İşte bu istikrar ve güven Türkiye'nin işte yeni şifresi budur. İstikrar ve güven devam ettiği sürece Allah'ın izniyle aşamayacağımız hiçbir sorunun olmadığını özellikle bilmenizi istiyorum. Kendine güvenen devlet, devletine güvenen bir millet noktasına geldik. Ama daha kat etmemiz gereken hususlar olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Değerli dostlar, son olarak şunu söylüyorum. Türkiye güçlü bir devlet. Allah'ın izniyle vatandaşına yakın, vatandaşına kamu yöneticileriyle, siyasetçisiyle, bakanıyla, başbakanıyla, vatandaşıyla dertleşen, vatandaşıyla kucaklaşan bir yönetim anlayışını Allah'a şükür sergiliyoruz ve sergilemeye devam edeceğiz. Gücümüzü sizlerden alıyoruz, milletimizden alıyoruz ve gerçekten de sesimiz gür bir şekilde dünyanın her tarafında yükseliyor. Güçlü Türkiye hepimizin özlemi. Ama güçlü Türkiye'den rahatsız olanlar var. Güçlü Türkiye'den rahatsız olanlar dışarıda ise önemli değil. Çünkü dışarıdakilerin güçlü Türkiye'den memnun olmaları, bazılarının memnun olamaları söz konusu olmayabilir. Ama bizi üzen güçlü Türkiye'den içeride birilerinin rahatsız olmasıdır. İşte önümüzdeki dönemlerde daha çok çalışmalıyız. Milletin taleplerine daha çok kulak vermeliyiz. Ve canla başla millet ne diyorsa onların gerçekleşmesi konusunda gayretlerimizi eksik etmemeliyiz ki içeride de güçlü Türkiye istemeyenlerin maskesi düşsün. Onlar dik değil, başları eğik olarak bu ülkede yürümek zorunda kalsınlar değerli kardeşlerim. Bugün 467. Sosyal Güvenlik Merkez Müdürlüğümüzü açıyoruz. Amaç ne? İznikli kardeşim Bursa'ya gelmesin. Sorunu burada çözülsün. A'dan Z'ye bütün İznikli kardeşlerimizin sosyal güvenlik sorunları burada çözülsün.
Bütün ilçeler İznik gibi şanslı olmayabilir. Bursa'mızın ilçeleri büyük olduğu için oralara sosyal güvenlik merkez müdürlüklerimizi kuruyoruz. İşte İnegöl'de başladık, yakın zamanda bitireceğiz. Yenişehir ve Orhan Gazi'ye de kısa süre içerisinde hemen başlayacağız. İnşallah onların açılışlarını da kısa süre içerisinde gerçekleştireceğiz. Ama bu şansı yakalamayan ilçelerimiz için insansız hizmet noktası diye ifade edilen yeni bir sistemi devreye koyuyoruz. Yani gideceksiniz, kaymakamlığa gidecek, vatandaş yok. Elektronik ortamda sosyal güvenlikle ilgili ne tür bilgiler istiyorsanız onları alacaksınız, priminizi yatıracaksınız, alacağınızı alıp vereceğinizi vereceksiniz. Teknolojiyi en iyi şekilde kullanacağız ve vatandaşın %80 memnuniyetini inşallah %100'lere taşımak için canla başla çalışacağız. Son sözüm kurum çalışanlarına. İl müdürümüz burada, kurum başkanımız burada, genel başkan yardımcılarımız burada, İznik'te çalışan kardeşlerimiz burada. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir başbakanı var. Milletin derdiyle dertlenen başbakan. Ne istiyor? Milletin derdiyle dertlenen bakan istiyor. Milletin derdiyle dertlenen vali bey istiyor. Milletin derdiyle dertlenen bürokrat istiyor. Milletin derdiyle dertlenen belediye başkanı istiyor. Başbakanın istediği bu. Milletin halinden anlayan ve milletle iç içe olan yöneticiler istiyor. İşte bu çerçevede bu güzel bina ne kadar güzel olmuş. Rengi güzel, içerisi güzel, halısı güzel, koltuğu güzel. Ama bu binanın güzelliği insanla olacak. İçeride çalışanlı olacak. Eğer içeride çalışan, hizmet üreten kardeşimiz güler yüzlü olur ise, bin bir dertle buradan içeri giren İznikli kardeşime kucaklarını açıp onun derdiyle dertlenip onun sorununu çözer ise, emekli olmak istiyorum ben, 30 yıl çalıştım, işte geldim ey memur bey, hoş geldin. 2 güne emekli olma imkanı varken onu bir aya uzatırsanız bu binaya yakışır bir hizmet değil. Onun için burada hizmet sunacak olan vatandaşlarımız bütün talepleri anında karşılama özverisini bugüne kadar gösterdikleri gibi bundan sonra daha büyük bir eforla devam ettirmelerini ben kendilerinden istirham ediyorum. Binamızın, hizmet binamızın İznik'imize tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Sizlere en kalbi duygularla selamlıyorum. Sağ olun, var olun İznik'te.
Evet, hayırlı uğurlu olması temennisiyle kurdeleyi kesiyoruz.
Sosyal Güvenlik Kurumu Hizmet Binamız İznik ilçemize ve Bursa'mıza hayırlı ve uğurlu olsun.
15'e indi, 10'a indi, 9'a indi.
Osman abi yaklaşır mısın? Biraz daha.
Kokteyl aşağıda çimenlere.
Bunu söylüyorlardı Boyazca için.
Arabalara gidiyor. Yürüyerek değil mi? Aydın yürüyerek içeri yerini biliyor musun? Yürüyerek şey mi?
Yakışmış vekilim.
Pardon, bir açalım arkadaşlar. Tamam abi. Hadi hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Amin.